Şimdi bir örnek uygulama yapalım. Yani bir mevcut yapıyla bir yeni yapıyı kıyaslayalım. Ne, neye bakacağız, nasıl inceliyoruz? Yarısı bizdenden faydalanır mı, faydalanmaz mı? Siz bunu müteahhitler olarak zaten e, tespit edebilirsiniz aslında en başında. Tabii çok kritik olursa ayrı ama. Şimdi bir mevcut yapımız var. Riskli yapı kayıt tarihi e, sıfır yedi sıfır dokuz iki bin yirmi üç ve burada beş konut üç iş yeri olduğunu varsaymışız. Ve toplamda da beş yüz doksan metrekarelik bir inşaat alanı var. Ve siz yeni bir yapı yapacaksınız ve ilk yapı ruhsat tarihinizde beş Nisan iki bin yirmi dört, altı konut dört daha iş yeri üretmeyi düşünüyorsunuz. Toplamda da yedi yüz elli metrekare inşaat alanı var. Şimdi neye bakıyoruz ilk önce? Ruhsat tarihine bakıyoruz. Ruhsat tarihimiz bir Nisan iki bin yirmi üçten sonra, daha doğrusu önce değil demek daha doğru, geçerli o yüzden. Ruhsat tarihi koşulumuz sağlandı. Şimdi mevcutta kaç tane bağımsız olduğuna bakıyorum. sekiz tane varmış. Yeni durumda on tane. sekizin bir buçuk katı on iki. Yani yüzde elliden fazla bir aşma yok. yüzde ellisi de olabilir. Yani on ikiye eşit olabilir ama yüzde elliyi aşmamalı. Tamam. Sonra inşaat alanına baktık. İnşaat alanında da yüzde elliden fazla bir büyüme yok. Burada da aynı şekilde yüzde elli büyüyebilir ama yüzde elliden fazla büyüyemez. Tabii ki bu alanlarda bu arada otopark ve sığınak alanı hariç gibi düşünün. Tamam mı? Otopark ve sığınak alanınız varsa bunlar düşülecek. İlk yapı ruhsat tarihi koşulumuz sağlandı. Bağımsız bölüm sayısı koşulumuz da sağlandı. İnşaat alanı koşulumuz da sağlandı. Üç koşul da sağlandığı için artık yarısı bizden kampanyasından faydalanabilir. Yani üç, az önce soruldu galiba. Biri olsa biri olmasa olur mu? Olmaz. Üçünün de olması lazım. Üç koşul da sağlanmadan bundan faydalanamazsınız.